Merhaba arkadaşlar. Şu jinekomasti, meme büyümesi, bu konuya da bir değinelim istiyorum. Çünkü çok mesaj atıyorsunuz. Bilinçsiz bir şekilde kara düzen kür yapıp internet üzerinden ne belirsiz ilaçlar kullanan arkadaşlar. Memelerde büyüme oldu abi, jinekomasti oldu, ameliyat olmak istemiyorum. Yani bundan sonra kullanacaklara da söylüyorum. Yani aromatize olmayan ilaçlar tercih edin. Genellikle cutting kürlerde olur bu ilaçlar. Yani molekül yapısı hiçbir şekilde östrojene dönüşmeyen steroidler var. Madem kullanacaksanız bunları kullanın. Nedir bunlar? Halotestin, Metribolon, Masteron, Proviron, Anavar, tablet Turnabol. Yani cutting kürde bunları kullanırsanız hiçbir şekilde östrojene dönüşmez ve jinekomasti ile karşılaşmazsınız. Bunun yanı sıra tabii ki vazgeçilmezi cuttinglerin trenbolon. Trenbolonda da aromatize olmaz, östrojene dönüşmez. Fakat progesterojenik etkisi olduğundan dolayı progesteron gibi östrojen reseptörlerine bağlanarak gene bir memelerde büyüme, jinekomasti sorunu yaratabilir. Bunu neyle önleyebilirsiniz? Östrojen blokeri, tamoksifen gibi ilaçlar kullanırsınız tren kürünüzde. Yani jinekomastiyi ortadan kaldırmış olursunuz. Yani bilinçsiz bir şekilde kür yapıp zararını görmeyin.